Oo Emel kuzum, ne yapıyorsun yavrum, hiç göründüğün yok ya, nerelerdesin? Her gün ben geliyorum yavrum ya sana. Her zaman ben mi geleceğim? Arada uğrasan Haççe teyzene yavrum kuzum.
E Haççe teyze geliyorum, zili çalıyorum çalıyorum açmıyor.
E, bakalım şey, sen de evde olduğun zaman gelmiyordur kuzum.
Yok hep evdesin Haççe teyze de hiç kapıyı açmıyorsun. Kapının deliğinden bakıyorum açıyorum.
Yok kuzum. Hele kuzum.
Vallahi öyle. Bir, bir kahve içmeye gelemiyorsun sana. Kahven yoksa getiren.
Kuzum yok yavrum, ben kesin ya bu mahallede apartmanlar geziyorum ya.
He.
O apartmanları gezdikten sonra te öte başa gidiyorumdur. Sen beni nerede bulacaksın kuzum? Arasana, telefon istene gerek.
Ey. Telefonu etsem ne olacak? Telefonu evde bırakıyorsun zarıl zarıl ötüyor teyze. Haççe teyze vallahi sen de mahalleleri dört düzüyorsun ha. Millet birbirine düşmüş diye her seni söylüyor bak. Haberin olsun.
Kız yok kuzum. Kız bir yere mi gittiğin var yavrum?
Niye?
Kuzum. Ne ben bir şey demiyorum yavrum ya. Ne yapacağım ben? Aleme kovsunu.
Ben anlamam. Bu Hatice karısı diyorlar, Hatice karısı diyorlar, Hatice karısı ortalığı yıktı yıktı diyorlar. Ona git.
Oo.
Vallahi bak Haççe teyze. Kimsenin lafını kimseye taşıma günah ya. Kaç yaşına girdin sen?
<laughs> Kız ben kime ne laf taşıyorum yavrum ya?
O taşıma. Bir de evde hiç yemek yapmıyor diyorlar. Yemek yapmıyor mu Haççe teyze?
Kız yapıyorum.
Aa ama.
Her gün türlü çeşit on çeşit pişiriyorum ya.
E hani nerede ben bak sabahtan beri burada oturuyorum. Hani nerede yemek yok, aş yok. İyi ki önüme ceviz koydum.
Kız.
Kır, onu kırmaktan da küfür çıkıyor. Hatice teyze.
Kız. Yok kuzum. Sen öyle geliyor yavrum. Bak hele.
Ne?
Bak bak. Apartmanda kavgayı duydu.
Eh işte tek derdi o. Kavga, kavga dedikodu ko.
Dur anlatayım ben ne oluyor? Benim üst, benim üst komşu var ya Fadime Fadime.
Ee?
Fadime'nin yan komşusu var Safiye.
Heh.
Duydu. Safiye ile kocası birbirine girmiş.
Deme.
Ya birbirlerine demedik komamışlar. Bok yiyesici. Ben sana şunları yedirmedim mi?
Heh.
Öteki de diyor ki portakal getirdim de diyor. Beş yedirdin mi bana diyor. Kendin yedin hepsini diyor. Bok ye mi diyor. Ondan sonra hiç şöyle olmuşlar karı koca. Şöyle birbirlerine vuracaklar ya. Allah bak. Kız hiç böyle bir şey görünmüş mü? Kurbanınız olayım. Apartmanı yıktılar. Yıktılar koğudan.
Vay
Kavgadan. Allah bir görsen ben kapıyı açtım hemen. Alt katta. Kapının oraya dikildim, bir dinliyorum, bir dinliyorum. Var ya apartman yıkıldı ya. Bir yandan da <laughs> diyor gülüyorum.
Eyvah.
Gülüyorum. Ondan sonra da kız bak hele.
Hatice teyze, Haççe teyze.
<laughs>
Vallahi bak. Saltık ninemin yanından kaçtım. Aynı senin gibi o da dokuz mahalleyi sekiz geziyor.
Allah'ım vallahi yıldım ya. Azıcık az go yapın ya. Bütün laflar sizde.
Kız ne yapayım bak. Emel kuzum bak. Beni duyuyor musun sen?
Emel Emel. Emel o. Emel aç işte. Kalk karnını doyur Emel'in.
Bak bana bak. Hey.
Ne?
Ondan sonra da ne olmuş bunlar kavga ediyor ya şimdi.
Ceviz de kırılmıyor. Ne, çetin ceviz mi al? Neydir?
Kız dur bak bir dine şu koyu dur. Bak dedikoduyu getirdim sana ya apartmandaki. Kız beni duydu yok ya.
Ne yapayım bir alem diye bu dedikodusunu? Karnım aç ya.
Boğaz istiyor. Aa, kız bak.
Ya.
Ondan sonra da Fatma komşu da kapıyı açmış mı usulca onların kapısına böyle yapışmış mı?
Ee?
Kapılarına yapışmış.
Allah'ım boğuluyor ölecek. Tak diye gidecek.
Kapılarına yapışmış kızım. Bir göreydik. Her avrat içeride birbirini yiyor, yiyor.
Hatice teyze ıslak mendili.
Demedi komuyorlar birbirlerine. Her lafı saydırıyorlar.
Hatice teyze.
Hatice de böyle yapışmıştı kapılarına.
Kız Hatice teyze.
Onları dinleştiriyor. Ne konuşuyorlar acaba ola ki diye.
Kız benim.
Kapıyı yapışmış. Elimin kapısına yapışılır mı kız? Kurbanınız olayım eme. Kuzum hiç böyle bir şey gördün mü?
Emel, Emel orada değil, Emel bu tarafta.
Kuzum bak bak. Ondan sonra da baktı adam ne yapsın?
Ha. Ha.
Karıyla sahneyle başa çıkılır mı? Sahnenin ne şey arsız ne yüzsüz olduğunu bilmiyor mu? Adama demedik komuyor. Olmadık laflar saydırıyor. Kız neler neler kurbanınız olayım. O laflar var ya duysan deli olan deli evde durmaz. İnan ki bak tümerhaneye düşer. O karının o söyledi o laflar, o dırdıraneler. Oo. Kuzum. Ondan sonra da adam da baktı.
Hatice teyze yeter gari.
Bak bak.
Börek var mı?
Kız dur bak. Ondan sonra da başa çıkamamış adam.
Tövbe.
Adam başa çıkamayınca kurbanız oldu. Kapıyı bir çal demiştir şu kahveyi bari kaçayım da demiş. Şu karını demiş dırdırında çangasından kötü laflarından kurtulayım yavrum demiş. Adam montunu bir almış Ford mantodan kavralamış montunu. Kapıyı şöyle çat diye kapıyı açınca Fatma komşu da gurur adamın üstüne bir devrilmiş mi? Anam! <laughs> Ortalık yıkılıyor. Adamla karı sahneye ooo bir çığ çık bağırışmışlar. Adam bir yandan adam Fatma'nın altında kalmış. Adam böyle çubuk gibi zapsayıp. Fatma da bizim Fatma da böyle duvar sumocular gibi. Bildiğin sumocular. Anam kar çığırışıyorlar. Apartman yıkılıyor yıkılıyor. Vay bir patır bir de koptum yukarı. Allah! Bizim Fatma komşu düşmüş saniyenin adamının üstüne. Adam attı anırıyor. Devrildi. Üzerime tır devrildi. Avrat kurtar beni diyor. Anam bir de baktım. Kız ne oluyor?
Kız yeter gari Hatice teyze.
Vay Fatma, Fatma komşu da ondan sonra kalmış da vay sahne komşu. Ben de sesi duydum da işte zile basacaktım da zile de. Zile basayım de, derken tam da o arada kapı açıldı. Yıkıldım düştüm de. Yok bilmem ne dahi kusura bakmayın diyerek de evin içine kodu kaçtı kaçtı. Ben de öyle sahneye bana ben sahneye bakıyorum. Sahneye adamı kavralıyor yerde kaldırmaya uğraşıyor. Allah kurbanınız olayım.
Hatice teyze.
Adam da diyor ki kuzum bak bak.
Hatice teyze. Hatice teyze dur.
Adam da diyor ki ne diyor duydu.
Vallahi üzerime tır devrildi avrat. Avrat üzerime tır devrildi sandım diyor. Adamın iki kemikleri kırılmadı. Azıcık şu sağ kolu incinme yapmış galiba da. Bakalım ondan sonra adamcağız ne yapsın? Karı koca kavgayı da unuttu bu Fat Fadime'nin diyorum, Fatma'nın şeyin üzerine düştüğünü görünce. Kavga da bitti. Oo, Fadime evin içine bir kaçış kaçıyor.
Baba, Hatice teyze.
Neyse. Ondan sonra da gari işte o yan yan baktı saniye. Ben de ona baktım. Kız geçmiş olsun dedim de gari yavaşça evime çekildim gittim. Ne yapayım yavrum, hiç böyle bir şey olur mu? Alemin kapısı dinler mi? Bu bizim Fadime komşu pek fetvas. Alemin kapısını dinler. Bardak dayar. Ha böyle alemin kapısına şöyle bardak dayar. Duvardan ne var ne yok onların her kokusunu dinliyor ya. Alem komşusunu dinler mi? Dinler. Ben de dinliyorum. Ben de onların diğer apartmanda ne var ne yok ta öte mahallelere yetiştiriyorum.
Hatice teyze iyi bakıyorum.
O mahallelerden buraya alıp geliyorum.
Göz bana laf atsan ha.
Ne yapayım kuzum? Ha? Ne yapayım?
Eyvah. O diye o diye.
O Fadime de alem...
Ağzı kokuyor karının.
Ah, Fadime de alem şeyini duyunca yavrum bir görsek alem adam üstüne devrildi.
Alemin adamının karısını bırak da Hatice teyze.
Kurbanınız olayım. Hiç böyle bir şey gördünüz mü siz? <laughs> Allah. Ben olsaydım vallahi ölürdüm orada, ölürdüm. Fadime koyunca evin içine kaçtı.
<laughs>